Bir dakika hocam, bir dakika, bir dakika.
Aslan
Buraya da yapmış.
Şöyle önüne birkaç tane atabiliriz aslında.
He.
Tamam.
Sen uğraş uğraş uğraş.
He. Lütfen elinle onu bir yay istersen. Onu oradakini elinle yay.
Yeter, daha çok koyma.
Sevebilirsen başını da sev.
Sev sev. Aynen aynen.
Sevebilirsen başını sev.
Değil mi?
İstiyoruz ki bazen yetemeyebiliyoruz. Yardımcı olma şansı oluyor mu?
Görevli arkadaşlar e, mama bırakıyorlar.
Biz kendi imkanlarımızla yani çabalıyoruz daha doğrusu.
Geldim. Geldim.
Çok güzel. Çok güzel oldu. Ha.
Hayır.
Evet, harika. Şuna da verin, öndekine de verin. Ha buna da tabak koy abi.
Tabak al şöyle.
Kedi yirmi
Hocam hepsi köpek kedi.
Gel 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 gel.
Alancı almazlar.
Bak kokuyu aldı ya o şeyin.
Hiç anlamayın gençler. Kaça gideceksin la oğlum? Geri geri. Peki. Değil mi?
Yasin. Yasin. Ambele gel oğlum. Koy oraya, koydun mu? Ha, tamam. Yanınki görüntü harikaydı ya.
Ee, Bugün Yakutiye Belediyesi olarak, Gençlik Meclisi olarak ben ve meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte sokak hayvanlarına yönelik e, bir çalışma yaptık. Pandemi süresince etkinliklerimizin tamamı sosyal mesafeye e, ve kurallara uygun bir şekilde devam etti. Geçen haftalarca yapmış olduğumuz etkinliklerden bir tanesi yaban hayatına yönelikti. Dağlardaki, kırsal kesimlerdeki hayvanlara yönelik e, ekmek olsun, mama olsun, e, belediyemizin sosyal alanlarda kullanmış olduğu ama e, geri dönüşüm e, mahiyetiyle değerlendirdiğimiz gıdaları yaban hayvanlarımız ile paylaştık. Hazreti Ömer'in de vali iken söylediği gibi e, dağlara buğdaylar serpin, Müslüman ülkede kuşlar e, aç kaldı demesinler e, sözüyle biz bu yola çıktık. Geçen haftaki etkinliğimizi tamamladıktan sonra arkadaşlarımızla istişare neticesinde bu haftada e, hazır sokaklarımız boşken, sokaklarımız e, bir yerde hayvanlarımıza kalmışken onları da düşünelim istedik. E, hayvanlarımıza yönelik e, bir mama dağıtımı gerçekleştirdik. E, Yakutiye Belediye Başkanımız e, Sayın Doktor Mahmut Uçar Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Her daim arkamızda. E, bugün de olduğu gibi daha önceki çalışmalarımızda da bizi destekledi ve destekliyor. E, Yakutiyeli gençler olarak e, tüm genç kardeşlerimize, tüm belediyemize, belediye personelimize ve siz değerli basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Kardeş kal orada.
Hadi buyurun. Çok güzel. Ha? Nasıl acıkmış ha? Değil mi? Kar da var bak.
Abi hem kar var hem Yakutiye Belediyesi hem
Evet.